Şimdi de konuşmalarını yapmak üzere ev tekstili sektörümüzün güçlü ihracat damarlarından biri olan Denizli'nin kıymetli temsilcisi, Deniz İhracatçılar Birliği Başkanımız Sayın Hüseyin Memişoğlu'nu kürsüye teşriflerini arz ediyoruz. Buyurun Sayın Başkanım.
Hoş geldiniz. Konuşmaya başladım.
Mikrofon biraz uzak olmuş. Ufuk abinin sesi ondan az duyuldu. Ben de şöyle azıcık yaklaşayım, sesim iyi gelsin. Evet, öncelikle hoş geldiniz. Kıymetli başkanlarım, İstanbul'dan, Ankara'dan, Bursa'dan, Kayseri'den, Antep'ten, İzmir'den, eğer atladığım varsa kusura bakmasın, bütün misafirlerimize Denizli adına hoş geldiniz diyorum. Hoş geldiniz, şerefler verdiniz. Ve yılın en sıcak günü olan şu ana kadar ki 43 derece Denizli gününe ve şimdi baktım 37 derece olan bir Denizli akşamında bu kapalı mekanda klimaların da yetmediği bir ortamda sabırla dinlediğiniz için de sizlere teşekkür ediyorum. Sağ olun, var olun. Şimdi ben konuşmamı şöyle biraz önce dinleyince iki bölümde yapmaya karar verdim. Önce bir İhracatçılar Birliği Başkanı olarak bir official konuşma yapmayı düşünüyorum. Sonra sizin içinizden biri olarak 23 yıldır bu fuarda yer alan bir firmanın sahibi olarak bir de bir ev tekstilcisi olarak konuşmak istiyorum. Çünkü eğer official olarak söylediklerimi Hüseyin Memişoğlu olarak söylersem olmayacak. Onun için konuşmanın birinci bölümünde ben size ihracattan, rakamlardan falan bir şeylerle bahsedeceğim. Evet, Ufuk abi dedi ki %78 havlu, %60 küsur bornoz, %60 küsur çarşafı Denizli ihraç ediyor dedi.
Denizli aslında bunların bütün Türkiye'nin yaptığı ihracatın %90'dan fazlasını üretiyor. Öncelikle onu bir anlatalım ve onun için bu salondaki herkese bir alkışlayalım ve tebrik edelim. Ülkemizdeki birçok büyük ev tekstili markası ürünlerini Denizli'de yapıyor. Bunu herkes biliyor. Nasıl olsa reklam seyredeceği için Özdilek'le, Soli'yle, Hatay'si de ya da Karaca'sı vesairesi hepsi Madame Coco'su, English Home'u üretimleri burada yaptırıyor. Evet, ihracatı bizden geçmese de ürettiğimiz için mutluyuz, gururluyuz. Türkiye tekstilinin başkenti dediğimizde yabancı, yani yanlış bir laf konuşmuş olmayız. Evet, Bursa tekstilde çok eski bir şehirdir ama Bursa daha çok polyester üzerine çalışır. Pamukluysa bu Denizli'dir. Bunun için de Denizli'nin gururu. Bunu da burada belirtelim. Evet, ihracat ev tekstilinde yaklaşık 10 dolar, hatta 10 doların üzerinde bir kilogram fiyatıyla yaptığımız bir başardığımız bir iş. Türkiye ihracatının 1,46 dolar olduğu, Denizli ihracatının 2,02 dolar olduğu bir yerde 10 doların üzerinde bir ihracat yapmak bizlerin başarısı. Bunu da her geçen gün kendi markalarımızla daha fazla ihracat yapma oranımızı artırarak açıkçası kilogram fiyatımızı daha da yukarı çekiyoruz. Kendi malımızı satmaya başladıkça, kendi markamızı mal satmaya başladıkça, müşteri aidiyetimiz oluşmaya başladıkça sektörümüzün aslında bence ömrü de uzuyor. Evet, bu coğrafyada 2000 yıl önce Sextius Flavius kumaş satmaya gitmiş Roma'ya 36 defa. Yani 2000 yıllık bir ihracat kültürü, üretim kültürü olan bir şehirdeyiz. Bunu da bizlere devam ettirmek bizlerin ve bizden sonraki nesillerin elinde olan bir şey. Bunun için de herkesin de bildiği gibi fuarlar çok önem kazanıyor. Biz dünyadaki en büyük iki ev tekstil fuarından biri olan Heimtex'e 70'ten fazla firmayla katılıyoruz. Hometex fuarımıza da 93 firmayla katıldık bu sene. Bundan birkaç sene öncesine kadar fuarda açıkçası 2000 öncesinde bir sıra vesaire vardı. Şimdi bu sıra benim bildiğim kadarıyla kalmadı. Ama orada da bir problemimiz var. Biz birbirimizden ayrıyız. Yani Denizliler 1. 2. holde ve 9. holde. Biz artık 9. holde olmak istemiyoruz. Yani ben 3 sene çalıştım TETSİAD'da 2016-2019 dönemleri arasında. 6 senedir de arkadaşlarımız devam ediyorlar. En büyük problemlerimizden bir tanesi bu. Biz ayrılık değil, birlik istiyoruz. Eğer buranın adı birlik platformuysa bizi de birleştirmek birinci vazifeniz diye düşünüyorum.
Evet. Tabii, teşekkürler. Bunu da neden söylüyoruz? Tabii hikaye şöyle, biraz Ufuk abi anlatır gibi oldu ama bilmiyorum İbrahim Başkan değinir mi o konuya? Öğlen saat 12'ye kadar eğer 67 milyonda hafıza beni yanıltmıyorsa bir rakam vardı. Eğer yatırılmasaydı İstanbul Ticaret Odası'na açıkçası fuar elden gidiyordu. Fuar Messe'ye gidecekti. Messe'ye gitseydi bugün Almanya'ya 225 dolar ödüyoruz. Euro ödüyoruz. Daha bugün gördüm. Teklif geldi çünkü. Herhalde 200 euro civarında bu kadar para öderiz. Şu anda yanlış hatırlamıyorsam 125 dolar ödüyoruz. Onu da eski alacağımız dolayısıyla 4 yıldır belli bir oranda iskontoyla devam ediyoruz. Yani burada fuarımıza da sahip çıkmamız lazım. Derneğimize de sahip çıkmamız lazım. Öncelikle şunu da unutmayalım. Yani ben varım demek, bir yere başkan adayı olmak ya da yönetim kurulu adayı olmak açıkçası fedakarlık etmektir. İşinizden fedakarlık edersiniz, eşinizden fedakarlık edersiniz, vaktinizden fedakarlık edersiniz, paranızdan fedakarlık edersiniz, üste para harcarsınız. Hiç kimse size para vermez, arkanızı sıvazlar, aslanım, koçum, hadi sen yürü derler. Ufuk abi de aslında hiç öyle bir niyeti yoktu. Onun için yani konuşması biraz daha yeni yeni hatipliğini geliştiriyor. Ama inanın herkes beni bilir, ben çok konuşuyorum ama eğer 2-3 kişi oturup muhabbet ediyorsanız Ufuk abi konuşurken ben konuşmaya fırsat bulamam. O kadar konuşkan bir adamdır. Ama kürsüden konuşmak ayrı bir şey. Ben o açığını çok yakın zamanda kapatıp beni de bastıracağına eminim abi. Ondan bir şüphem yok. Evet. Bir de şöyle bir şey vardır. İki tür başkan vardır. Bir tanesi lider başkandır. Tek başına çalar, oynar, yönetir. Bir de takım kaptanı başkan vardır. Ben Ufuk abinin burada takım kaptanı bir başkan olacağına inanıyorum. Burada takımının da iyi olduğunu inanıyorum. Denizli'den bizleri temsil edecek olan arkadaşlara da güveniyorum. Murat 6 yıldır fuar komitesinde göğüs göğüse çarpışıyordu. Onu biliyoruz. Evet, bazı arkadaşları belki mutlu edemedi. Ama elinden inanın, elinden gelse onu da yapardı diye düşünüyorum. Ben iki konuşma yapacağım dedim ama birbirine biraz karışır gibi oldu. Bu fuar bizim, bu dernek bizim, bu sektör bizim. Aslına bakarsanız özel yerlerde benim gelecekle ilgili başka bir endişem var. Dernek ve derneğin geleceğiyle ilgili. Ama onu şimdi mikrofon önünde söylemem çok doğru olmaz. Bunu özel beraber bir araya geldiğimizde sizlerle ben tekrar paylaşırım. Ben tekrar herkese hoş geldiniz diyorum. Lafı da fazla uzatmak istemiyorum. Çünkü dediğimiz gibi 37 derece dışarısı. Belki herkes Bornoz'a gidip garnişürü falan içmek isteyebilir. Onun için hemen Ufuk abi kafayı kaldırdı. <laughs> Tabii abi diyorum çünkü 3 sene beraber çalıştık. 10 yıldan fazla geçen bir hukukumuz var kendisiyle. Yani burada olmamın en büyük sebeplerinden bir tanesi de kendisinin neler yapabileceğini bilmemdir. Ben hepinize burada olduğunuz için teşekkür ediyorum ve desteklerinizi bekliyorum Ufuk abi için.